Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Opel Mokka'yı tanıtacağım. Bu arabayı satın aldım. Kendi tecrübemi sizlere anlatacağım, yani sizlerle paylaşacağım. Umarım video hoşunuza gider. Arabayı yaklaşık 1000 kilometre sürdüm. Bu 1000 kilometre içerisinde de güzel tecrübeler edindim yani. Arabada çok hoşuma giden yönler var. Yönler oldu yani. Hoşuma gitmeyen, saçma bulduğum yönleri de oldu. Bunun yanında keyfe keder yönleri de oldu yani. Önce sizlere hoşuma gitmeyen yönlerinden bahsedeyim. Şunu anlatayım. Bu böyle geniş çaplı bir otomobil tanıtım videosu olmayacak. Sadece yüzeysel, kişisel kendi düşüncelerimi anlatacağım yani. Öncelikle arkadaşlar eleştirdiğim yönlerinden bir tanesi ayak koyma yeri. Şu şekilde göstereyim. Şimdi bu anlatacağım olaylar bayanlar için kesinlikle önemli değil. Bayanların bir problem olacağını sanmıyorum. Erkeklerde de ayak numarası 45 numaraya kadar olanlarda da bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Fakat benim gibi 45 numara ayağınız varsa veya 45, 46, 47 yukarı doğru çıkıyorsa işte o zaman sıkıntı başlıyor. Benim ayakkabım spor ayakkabısı ve 45 numara sınırda yani. Şuradaki yeri, şu ayak koyma yerini daha böyle ayağıma tam uygun bir bölüm isterdim. Yani ayağımı koyduğum zaman böyle şap diye oraya otursun ama maalesef öyle bir şey yok. Ayağımı şöyle birazcık aşağı indirip bu şekilde koyabiliyorum. Altta boşluk oluşuyor. Bu ilk zamanlar beni rahatsız etti, hoşuma gitmedi ama sonradan alıştım yani. Ayağımı bu şekilde tam olarak koyamıyorum çünkü şu yukarıda bölüm var, düz değil, ayağımın ucuna değiyor. Ondan sonra şurada şu şekilde bir boşluk yok. Yani ayağınızı bu boşluğa falan koyamazsınız. O da çok önemli bir şey değil. Orası biraz keyfe keder bir şey. Çünkü alıştım ben zaten ayağımı ya buraya koyuyorum ya da şu şekilde koyuyorum yani. Onun dışında da arkadaşlar ayağınız büyükse yukarıda yerler var. Yani geniş bir Raum, geniş bir yer yapmamışlar buraya. Ayak yani frenden gaza giderken bile ilk başlarda değiyordu. Şimdi alıştım artık. Ayak işte koltuğu biraz daha geriye çektim. Dolayısıyla ayak da şu şekilde durmaya başladı ve gaz fren olarak ayağım da alışmaya başladı. Ama dediğim gibi eğer 46 numara falan ayak büyüklüğünüz varsa, ayakkabı büyüklüğünüz varsa sıkıntı başlayabilir. Onun dışında başka bir sıkıntısı yok bu alt tarafta. Bir diğer saçma bulduğum olay da arkadaşlar, burada torpido gözünü açtığınız zaman lambanın olmaması. Yani gece açtığınız zaman kapkaranlık oluyor. Yani çok saçma bir şey.
Sanki unutulmuş gibi bir şey. Çok derin, büyük bir yeri var ama lambası yok. Olur mu böyle bir şey Opel? <laughs> Yani lamba yok. Enteresan bir şey. Diğer bir olayda arkadaşlar, tavan siyah, çok güzel, hoşuma gidiyor. Arka tarafta bir lamba olmasını isterdim. Arka tarafta maalesef bir lamba yok yani. Arka tarafta oturan, ya benim için fark etmiyor. Hani ben arabayı kızımla ikimiz sürüyoruz. Arka tarafta oturan umurumuzda değil de kim oturursa otursun. Yani lamba yok yalnız. Arka tarafta lambanın olmasını isterdim. Yani olur ya mesela uzun yolculuk yapıldı. Arka taraftaki insan bir şeye bakmak istiyor. Gerçi telefona falan artık gerek yok da herhangi bir kağıt veya yazı okumak istediği zaman yani orada bir sıkıntı çıkabilir. Yani herhangi bir şekilde lamba koymamışlar. Ama onun dışında ön tarafta yani şuralarda falan tabii ki lambalar var yani led lambaları. Bu çok güzel bir şey. Bir de şura taraf yani şu araba kapı kenarlarındaki kol yerleri bu arabada yok. Ben onu arıyor muyum? Zaten hani arabayı sürdüğüm için aramıyorum ama oturanlar arayabilirler yani. Bu arabada da olmasını isterdim ama maalesef bu yok. Hani bunlar gene keyfe keder olabilir ama bana göre en çok saçma bulduğum iki olay var. Birincisi torpido gözünde lambanın yani ışığın olmaması. İkincisi de ayak bölgesinin geniş olmaması. Yani çok saçma olmuş. Sonuçta bu araba Mini Cooper değil ya da mini bir araba değil yani. Kendi başında gene büyük bir araba. Evet, SUV olarak, SUV olarak SUV'un küçüğü ama normal otomobilden büyük bir araba. Onun için de daha geniş bir şu ayak yerinde geniş bir yer beklerdim yani. Bunlar eleştirdiğim yönler arkadaşlar. Süper bulduğum yönleri şimdi anlatıyorum. Otomobilde süper bulduğum olaylar arkadaşlar tabii ki bir saniye. Tabii ki arkadaşlar infotainment denilen şu bölüm ve tacho arkadaşlar çok hoşuma gidiyor. Yani bunu beğenmeyen sanırım yoktur. Gerçekten çok güzel, çok modern görünüyor. Yani göze çok hoş görünüyor. Ondan sonra burada bir vites kolunun olmaması çok güzel yani çok muazzam. İnovasyon yani gerçekten şurada hani otomatik vites kolunun şu olması müthiş bir şey. Belki ilk zamanlar hani bu ne gibi bakılabiliyor ama sonuçta sağlam bir şey, güzel yapılmış. El freninden tutun da şuradaki konsollar yani düğmeler falan olsun benim çok hoşuma gitti. Gerçekten ben arabadan çok memnunum yani. Direksiyonuna gelince direksiyonu hoşuma gidiyor, çok güzel. İşte deri direksiyon olması, multifonksiyon yani düğmelerin olması çok güzel. Sadece neyi beklerdim? Şu Opel'in eski Şeyini yani görüntüsünün değil de direksiyonda böyle daha modern, arabaya uyan, yuvarlak. Belki ileride çıkarsa değiştiririm yani, onu söyleyeyim. Bu direksiyonu değiştiririm. Eğer ileride böyle bir imkan olursa yuvarlak böyle orta tarafı kornasının olduğu yer yuvarlak korna çıkarsa bunu kesinlikle değiştirmek istiyorum. Bakalım ama onun dışında gerçekten şurada metalin olması veya spor kesim olması şurada. Yani denilecek bir şey yok. Ya da şurada gene karbon bir fiçanın olması, böyle bir parçanın olması. Ondan sonra buraların deri olması. Tabii gerçek deri değil ama önemli değil yani. Zaten şimdi otomobiller genelde gerçek deri yapmıyorlar. Bu çok güzel. Şurası plastik ama beni hiç şey yapmıyor yani. Rahatsız etmiyor. Şuradan itibaren işte deri, şurası deri, şurası plastik. O da beni rahatsız etmiyor. Şu üst tarafı güzel, çok güzel. Bazen internette görüyorum yani. Şurada adamlar boşluk falan görüyor. Bende öyle bir boşluk yok. Ya bilmiyorum, bu Almanya versiyonu, Türkiye'ye giden versiyonlarını bilmiyorum. Ama otomobillerde bunları görüyorum ben. Yani akrabalarımda falan da gördüm. Ford, buradaki Ford başka, şey buradaki Fave başka, oradaki Fave'nin sistemi başka. Onu bilmiyorum şimdi, bir şey diyemeyeceğim. Hani ben de sonuçta bu Fransa'da üretiliyor. Bir herhangi bir şekilde pürüz göremedim. Yani burada da hiçbir boşluk falan göremedim yani. Ama internette var. Video atanlar oldu yani. Onun dışında şurası çok güzel, çok hoşuma gidiyor yani gerçekten de. İşte buranın karbon olması, buranın da ona uyumlu olması. Ben ileride belki şurayı da kaplamak istiyorum. İyice araştıracağım. Şunu kapak olarak şunu çıkartabilirsem, bunu kaplarsam bu şekilde çok harika bir şey olacağını düşünüyorum. Onun dışında hoşuma giden yönleri işte bir şey var arkadaşlar. Bunun adını biliyorsun işte, yani çocuk oturağı, çocuk koltuğu neyse, Kindersitz Almancası. Bunda şey var arkadaşlar. Isofix ön koltukta da var. Normalde Isofix genelde arka koltukta oluyor ama buna ön koltuğa da koymuşlar. Bu çok güzel bir şey. Yani en azından koltuğu, çocuk koltuğunu oraya takabiliyorsun. Çok konforlu oluyor. Diğer türlü yani boşta duruyordu. Yani Allah göstermesin kaza esnasında falan koltuk yani en azından sağlam bir şekilde duruyor yani orada, Allah göstermesin. Ama güzel düşünülmüş, güzel yapılmış. Böyle genel olarak araba benim gerçekten çok hoşuma gitti. Zaten bu arabayı eleştiren ya da kötü yönde eleştiren ya da beğenmeyen bir kişi daha görmedim. Bunu söyleyebilirim. YouTube'da da hani videolarda da bakarsanız, izlerseniz yani bu araba kötü olmuş, şurasında şu var, burasında bu var diyen kesinlikle yoktur. Sadece keyfe keder eleştiriler var yani. Onu biliyorum. İşte kimisi ya start stop şurada değil de şurada olsaydı. Ya bunlar artık keyfe keder şeyler. Benim kolum uzanmıyor diyor birisi. Olabilir. Benim kolumda hiçbir problem yok yani. Düğme burada. Yani parmaklar da zaten benim uzun. Ben çok rahat bir şekilde burada basıyorum. Hiçbir sıkıntı yok yani. Ondan sonra Eğer bu arabayı alacaksanız size büyük ekran almanızı tavsiye ederim yani. Onu söyleyeyim. Küçük ekranlar pek hoş görünmüyor. Büyük ekran çok harika görünüyor yani. Ekranın büyük olması. Ondan sonra Bluetooth'un olması çok güzel bir şey. Yani işte telefonumun üzerindeki müzikleri hiçbir şekilde kablo kullanmadan şey yapabiliyorum, dinleyebiliyorum yani. Sadece Android Auto da gerekiyor. Benim arabada wireless yok yani. O olmadığı için yani şarj etme olayı kablodan oluyor. Onu da zaten uzak yola, uzun yola giderken takıyorum. O da hiçbir sıkıntı yapmıyor. Öbür türlü işe giderken falan zaten Bluetooth var. Pat diye müziğimi, Spotify'ımı falan açıp oradan müziğimi dinliyorum. Bu çok güzel. Benim için çok konforlu bir araba. Çünkü bundan önce BMW 1 kullanmıştım ben. İşte kaç modeldi? Sanırım 2010 modeldi sanırım. O arabadan buna geçince tabii ki arasında dağlar kadar fark var. Yani bu bir inovasyon yani. Otonom sistem olan bir araba. İşte şerit takibinin olması, tempo denilen işte hız ayarlayıcısının olması. Bunlar çok güzel bir şey. Daha bunları yeni yeni öğreniyorum. Öğrendikçe de kısa kısa videolar atmaya başlayacağım yani. Arabayı sürerken işte elektronik eşya, kendim bilişimci olduğum için elektronik eşyayı tamamıyla bütün düğmelerine kadar öğrenmek isterim. Böyle bir meraklıyım yani. Sonuçta bunu kullanıyorsam bütün düğmelerinin, bütün özelliklerinin ne olduğunu bilmek istiyorum. Şu anda aslında çoğunu öğrendim. Genelini biliyorum buradakilerin ne işe yaradığını, düğmelerin genelde ne işe yaradığını çok iyi biliyorum yani. Bunlar benim çok hoşuma gitti. Bir de arabanın mesela işte sürüş modu çok hoşuma gitti. Ekonomi modu, işte normal modu veya spor modu gerçekten çok muazzam. Yani bana göre normal bir otomobilden buna geçtiğim için bana göre çok muazzam. Tabii ki işte çok gelişmiş bir arabayı süren insanlar için işte hani bir Mercedes'in 60-70 bin euroluk arabasını süren bir insan tabii ki buna bindiği zaman kendisine göre değil farklı görebilir veya eksik gedik bir şeyler görebilir. Ama benim için bir inovasyon yani, onu söyleyebilirim. İyi ki de bu arabayı almışım yani. 20 bin euro gidip de bir BMW alacağım, hani düşünüyordum B3'lük bir BMW, kombi BMW mi alsam, bunu mu alsam diye. İyi ki de bunu almışım. Çünkü burada ne vites kolu var, ne el freni, yani hiçbir şey yok. Ekranın işte dediğim gibi infotainment sisteminden, kokpitinden her şey beni en azından geleceğe bir adım attırdı yani. En azından şimdi bununla işte önümüzdeki 5 yıl ben bu arabayı kullanacağım. Bununla yeni sistem arabanın işte otonom sistem arabanın ne olduğunu, mantığının nasıl ne olduğunu, nasıl kullanıldığını bunları öğreneceğim. Hiçbir şekilde pişman değilim. Çok sevinçliyim. İyi ki de bu arabayı almışım yani.
Tabii ki sürdükçe de bakacağım. Ben bu arabayı aldığımda 40 bin kilometredeydi. Yaklaşık 40 bin kilometredeydi. Aynı fiyata 5-10 bin hatta 2000 kilometreli Elegance modelini de alabilirdim. Bu GS Line. Ben GS Line alayım dedim. Çünkü full paket. Yani sadece wireless'ı yok arabanın. Onun dışında Matrix lambasından tutun da diğer navigasyondan tutun da işte şerit takibinden tutun da otonom sistemi, her şey var. Sadece dediğim gibi wireless'ı yok. Yani Ultimate'den farkı wireless'ın olmaması, bir de deri koltuklarının olmaması. Deri koltukları da illa yani olsa tabii ki güzel olurdu. Ama illa da olmasına gerek yok. Koltuklarından da memnunum. Koltuklarından çok memnunum. Çünkü bundan önce Favet Taigo test sürüşü yaptım. Onu denedim. Onu mu alsam, bunu mu alsam diye. Onun da videosu var. Onunla bunun arasında farklar var. Onundan da biraz sonra bahsedeyim. İşte bir de Mini Kupa sürdüm. Mini'nin o 4 kapılı arabası var. Şu anda aklıma gelmedi. Onu sürdüm falan. Çünkü aynı fiyat segmentlerindeydi. Tabii ki Mini çok kaliteli gerçekten de. Ama bana şunun Opel Mokka'nın verdiğini Mini vermiyordu yani. Bir de Mini'de koltuklar çok dardı. Zaten koltuk benim için artık orada no go oldu. Çünkü oturdum koltuğuna, böyle baktım, yok dedim, hani bu araba bana göre değil. Ama bu koltuğa oturduğum zaman işte boyum yaklaşık 1.83 falan. Ayakkabıyla 1.85 falan geliyor. Kilom da 90 kilo civarlarında. Ben böyle oturduğum zaman yani müthiş, çok rahat, çok hoşuma gidiyor. Yani görüntüsü falan hani çok güzel. Onun dışında arkadaşlar gerçekten herkese tavsiye ederim. Özellikle de bayanlara müthiş bir araba yani. Tavsiye ederim. Arka tarafta fazla yeri yok. Onu söyleyeyim. İşte bir aile, bir çocuk iyi. İki çocuk da olabilir. Ama küçük çocuk olması gerekiyor. Onun dışında büyük bir aile için kesinlikle olmaz yani. Arka tarafta çünkü fazla yer yok. Arka tarafta alan bırakmamışlar. Ama benim gibi yani bir tane çocuğu olan bir insan için benim gibi muazzam yani. Ben o yönden hepinize bunu tavsiye edebilirim. Şimdi gelelim arkadaşlar Volkswagen Taigo ile bunun arasındaki farkı anlatayım. Niye Taigo'yu almadım da bunu aldım? Ben bu arabaya bindikten sonra zaten yani bu arabayı gördükten sonra dedim ki ben bunu alacağım. Bu arabayı zaten internetten sipariş ettim ben. Taigo'yu sürdüm, gezdim birazcık. Taigo'da evet yani Volkswagen arabası, evet kalitesi daha kaliteli, daha yani bu da kalitesi değil, onu da söyleyeyim. Yani Opel eski Opel değil arkadaşlar. Yeni çıkarttığı elektronik arabalarına falan bakın siz. Yeni tanıtım falan yaptılar. Bu artık segment atladı Opel yani. Opel eski Opel değil yani. Opel'i beğenmeyen insanlar tıpış tıpış Opel'e gelip Opel alacaklar yani, göreceksiniz siz.
Konuya geri döneyim ben. Ben infotainment sisteminden işte tutun da takosuna kadar fazla aşırı bir fark görmedim. Ama tabii ki hakkını yememek gerekiyor. Fave'nin reaksiyonları falan olsun daha hızlıydı. Ne gibi? Park falan ederken arkadaşlar park sensörleri daha erken haber veriyor. Bunda öyle değil. Bunda biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Biraz geç ötüyor. Geç sinyal veriyor falan işte hani ön tarafa gittiğiniz zaman. Arka tarafta zaten kamerası var. Orada bir sıkıntı yok. Ama ön tarafta yaklaşırken orada dikkat etmeniz gerekiyor. Taigo daha çok teknoloji biraz daha iyiydi. Yani yazılımı biraz daha iyiydi. Öyle diyeyim yani. Onun dışında Taigo'nun infotainment sistemi biraz daha iyiydi. Nasıl biraz daha iyiydi? Mesela Spotify'ı bağladığım zaman Bluetooth üzerinden onunla da ekran görüntüsü daha farklıydı. Daha iyi görünüyordu yani. Onun dışında Taigo'da ayak yeri dediğim gibi bundan daha iyiydi. Ama bir fark var. O çok önemli zaten. Çok çok önemli. Bunun sürümü Taigo'dan daha iyi. Taigo 120'ye, 130'a, 140'a geldiğin zaman araba titremeye başlıyordu. Bu canavar gibi. Gerçekten bakın. Süper gidiyor. 160, 170 süper gidiyor. Sadece tabii ki sonuçta bu arabada bir SUV, kompakt SUV rüzgar sesi alıyor yani. Rüzgar sesi alıyor. 140-150'de rüzgar sesi alıyor. Yani bu arabadan böyle ultra lüks bir sonuç bekleyemezsiniz. Hani 20-30 bin euroluk arabadan da bunu beklerseniz zaten bir saçmalık olur yani. Bana göre kendi segmentinde bu araba, benim kendi düşüncem bu. Herkesin kendi düşüncesi olur. Saygım var. En iyi araba. Çünkü şu vermiş olduğu teknoloji, şu vermiş olduğu güzellik, şu vermiş olduğu inovasyon, arabanın güzelliği ayrı bir şey. Zaten kokpitinin şu ön taraftaki şu görüntüsünün güzelliği ayrı bir şey. Yani bu fiyata bunu veriyor. Müthiş bir şey. Gerçekten herkese tavsiye ederim yani. Arkadaşlar umarım videom hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın. 10.000 takipçi hedefim. 10.000 takipçiye sahip olmak istiyorum arkadaşlar. Yani biraz da utanarak söylüyorum da kanalım aslında marangoz kanalıydı. Fakat atölyemi kapattığım için artık marangoz kanal videoları çekemiyorum yani. Sağ olsun o arkadaşlar da çok cömertti. Hepsi izliyordu ama yorum yapanlar falan olmuyordu. Hatta bazıları kızıyor işte marangoz videoları at. Ya kızıyorsun da en azından bir beğen, bir destekle. Eğer kanalım desteklenmiş olsaydı yani kanalımdan gelir de elde edemiyorum. Yani onu da söyleyeyim. Elde ettiğim cüzi bir gelir var yani 18 euro, 20 euro. En azından bir aylık 100 euro gelirim olsaydı gidip bir atölye kiralayacaktım. Onunla marangozluk yapmaya devam edecektim. Ama o öyle bir şey de olmadığı için o arkadaşlara sesleniyorum yani.
Sizler de desteklemediniz beni. Doğrusunu söyleyeyim yani. Eleştirmeye gelince eleştiriliyor ama en azından bir like atıp da hani bir yorum. Yorum çok önemli arkadaşlar. Videonun altına 3 tane 4 tane yorum atılmış olsa algoritma bir anda onu görüyor. 3 yorumu öne çıkartmaya, videoyu öne çıkartmaya başlıyor. Hiç yorum atılmadığı videolar var. Videolarıma baktığınız zaman çoğu işte marangoz videolarında 50 bin, 60 bin, 30 bin izlemeler var. Arkadaşlar 2 sene, 3 senelik bir video onlar. Yani onu da söyleyeyim yani. Bu da bir gerçek yani. Ben şimdi kendi videolarımı kötülemiyorum ama izleyiciler beni desteklemedi yani. Bu marangoz olayında gerçekten de destek göremedim ben yani. Onun için de o konu hakkında da ayrı bir video çekeceğim. Arkadaşlar arabanın bagajını göstereyim. Bagaj buradan açılıyor. Yani şuraya gibi görünüyor ama <laughs> buradan açılıyor. Yani kendisinin de otomatik açılmasını isterdim yani. Belki ileride şunları değiştirebilirim. O şekilde en azından anahtara bastığım zaman anahtar da bu arkadaşlar. Onu da göstereyim yani. Anahtar çok güzel. Yani hiç fena değil yani anahtarı. Benim elim tabii ki büyük olduğu için böyle görünüyor. Gerçekten büyük anahtar. Burada işte bagajı açma, kapama ve kilitleme var. Başka da bir şey yok. Zaten kilisi var. Yaklaştığım zaman açılıyor. Uzaklaştığım zaman kapanıyor. Arkadaşlar bagajı bu. Yani çok büyük bir bagajı yok. Ama burada bir bölüm var. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Arabayı sıfır satın alıyorsanız işte belli bir ücret karşılığında oraya bir bölüm alabiliyorsunuz. Bende bölüm yoktu. Bu şekilde de güzel. Hoşuma gidiyor yani. Yani böyle bir alanı var. Teknik detaylarına girmiyorum yani. İnternette kendiniz araştırabilirsiniz yani. Ama dediğim gibi bekar için veya işte bir çocuklu aile için tamamıyla yeter yani. Şimdi arka tarafına bakalım. Bu arada gördüğünüz gibi bunlar standart yani arka taraflar siyah cam. Orijinalde böyle bunlar. O yönde çok güzel. Arka tarafta böyle yani. Tabii ki birazcık dar. Ama çok güzel görünüyor. Zaten koltuklarda yarı deri. Şuraları deri işte. Bu ortası deri. Buralar tekstil. Ama çok güzel. Yani ön koltukları, arka tarafı komple deri. Burada cebi var falan. Orada USB tüp A var iki tane.
Bu tarafta ön taraf. Yani fazla bir şeyleri göstermek istemiyorum çünkü YouTube'da o kadar çok videolar var ki mutlaka izlemişsinizdir zaten. Şunu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Isofix var ön koltukta. Bu çok güzel bir şey ya. Yani koltuk burada, çocuk koltuğu sağlam duruyor orada. Bu çok güzel. Hoşuma gitti yani. Bunun GS Line olmasına rağmen 17 sol jantı var ama benim hoşuma gidiyor. Güzel, en azından lastik değiştirdiğim zaman teker biraz daha ucuz yani. O kadar çok gösteriş meraklısı da değilim yani. Tamam severim, güzel olan şeyleri severim yani. Ama bu da hoşuma gitti. 18 sol olsaydı tabii ki daha büyük olurdu, daha güzel, göze daha çok hoş görünürdü. Onun dışında siyah mavi, siz ne diyorsunuz arkadaşlar? Benim çok hoşuma gidiyor. Zaten arabayı gördüm ben. Arabaya vuruldum yani. Dedim ki tamam, ben bu arabayı istiyorum dedim. Allah nasip etti. İnşallah sizlere de nasip eder arkadaşlar. Yani hayatta her şey hayalle başlıyor. Bunu da söyleyeyim yani. Ben kendi tecrübemden söylüyorum bunu. Belki çoğunuzdan yaş olarak küçüğümdür ama gerçekten de hayatta her şey hayalle başlar. Bunu da unutmamak gerekiyor. Fazla da hesapçı kitapçı olmamak lazım. O zaman çünkü bazı şeylere ulaşamayabiliyorsun yani. Bazen yükün altına girmek gerekiyor yani. Hayatında bir değişiklikleri görmek istiyorsan yani kendini yükün altına sokman gerekiyor. Bu arada anten kablosunu değiştirdim ben arkadaşlar. Onu da söyleyeyim ben size. Bu uzun bir anteni vardı bunun. İnternetten aldım ben bunu. Amazon'dan 6 euroya aldım. Linki aşağıya atarım. Almak isteyenler oradan satın alabilirler. Almanya'da yaşayanlar. Çok güzel görünüyor şu anda yani. Yani diğeri normal anten hoşuma gitmiyor. Böyle bu kadar güzel modern bir araba yapmışlar. Yani balık sırtı daha güzel olurdu. En azından bunu buldum. Balık sırtı da var. Onu da söyleyeyim. Bunu balık sırtıyla değiştirebilirsiniz. İşte balık sırtı üst tarafına yapıştırıyorsunuz. Ama orijinalini bozar. Hoşuma gitmedi. Yani çünkü çok kötü eleştiriler yazanlar olmuş. Onu yapmadım. Bundan memnunum ama bunu size de tavsiye ederim. Radyoda iyi çekiyor. Hiçbir sıkıntı yok yani. Evet arkadaşlar, umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hedefim 10.000 takipçi. Umarım hedefime ulaşırım. Biraz da utanarak söylüyorum yani. Yani beğenirseniz gerçekten ve kanalıma abone olursanız en azından çok sevinirim. Bir dahaki videomdan görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.
Let me see her, but you let me see her.